Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elbette ki bazı devreler satın almıştık. Bu devreler elimize geçti. Daha önceki videoda bunun videosunu paylaşmıştım sizlere. Ve şimdiki videomuzda arkadaşlar ikinci devremiz beraber almıştık. 120 TL ve tabii ki 49-49 TL. Kupon ve kampanyadan faydalanmıştık arkadaşlar. Daha önceki videoda paylaşmıştım DC voltaj yükseltici. Bu da tabii ki güç kaynağı power bank kullanımında kullanabileceğiniz bir devre arkadaşlar. Daha önceki bir videoda yine paylaşmıştım buna benzer. Tabii ki bunun gibi değil arkadaşlar. O farklıydı. Hatta montajını da yapmıştık sizlerle birlikte. Bunun farkı nedir? Arkadaşlar bunda Type-C şarj girişi var. Ve yine tabii ki 2.4 amper çıkış ve 2.0 amper çıkış ve burada da tekrar ekstradan bir çıkışımız var ve aynı zamanda micro USB şarj girişimiz var arkadaşlar. LED ekran ve normal bu bakalit değil arkadaşlar. Bu ekran tarzı değil. Direkt ışıkla yanan bir LED ekrana sahip. Şimdi bakalım devremiz çalışıyor mu? Sağlam elimize ulaşmış mı? Onun testini yapmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz dostlar. Şimdi dostlar güç kaynağımızı şu şekil çalıştırıyoruz. Güç kaynağımızın 18 wattlık ve USB çıkışından arkadaşlar enerji alacağım. Ve Type-C girişinden enerji vereceğim kartımıza. Tabi kartımıza piller takılı değil. Ama çalışıp çalışmadığını öğrenmek arkadaşlar. Bu arada kart modeli var mı? Onu da sizinle paylaşayım. Üstünde bir model varsa direkt şu cepli poşet de geldi arkadaşlar. Yani kilitli poşet de geldi. Ürün üzerinde herhangi bir açıklama falan yok ama tabii ki Powerbank şarj kartı devresi diye geçiyor arkadaşlar. Şurada yakından göstereyim sizlere. Herhangi bir marka modeli var mı yok mu? Şurada ekran marka modeli galiba bu. Bunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Arkasında bir şey var mı? Arkasında herhangi bir bilgi yok. Batarya artı. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Batarya bağlantı noktamız artı batarya eksimiz de burada arkadaşlar. Bu arada pil koruyucu devre var mı yok mu üstünde onu görmek istiyorum, göstermek istiyorum sizlere. Onu göremedim arkadaşlar. Şurada dirençlerimiz var. Şurada bir entegremiz var. Yakından göstermeye çalışıyorum sizler için.
Umarım batarya koruma devresi var umudunu hala yitirmiş değilim ama üstünde göremedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu önemli. Hatta şunu göstereyim. Yanımda varsa o parçayı. Bataryanın aşırı şarj ve deşarj olayını koruyor arkadaşlar. Bahsettiğim arkadaşlar normalde bataryanın koruyucu çipi budur arkadaşlar. Yani aşırı şarj ve deşarjı sağlayan şu görmüş olduğunuz küçük elemandır arkadaşlar. Tabi bu bir şarj kartı ama asıl bataryayı koruyan bu olduğunu düşünüyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her zaman ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Paylaşılan bilgi anlamlıdır. Sizin de fikriniz, görüşünüz varsa yazabilirsiniz dostlar. Yorumlar hepinize açıktır. Tabi fikir ve görüşünüz yoksa dahi 1.1 kalp bırakırsanız bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu tarz videoların ön plana çıkmasını sağlıyor. Bu yüzden dolayı lütfen beğenip paylaşın, yorumlayın. Sosyal ağlarınızda mutlaka paylaşın, destek verin arkadaşlar. Çünkü sizlerin desteği gerçekten videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, devre üzerine baktığım zaman gerçekten şöyle kalkıyor mu acaba bu ekranımız? Kalkıyor ama ekrana zarar vermekten korkuyorum. Biraz havalandırdık. Altta bir entegre var arkadaşlar. Entegrenin üstündeki değerler okuyamam, okutturamam daha doğrusu. Ürün açıklamasını kontrol etmedim doğrusunu söylemek gerekirse. Ama daha önce almış olduğum karttan daha gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Düşüncesindeyim. Umarım yanılmıyorum. Type-C girişi olması, çünkü artık micro USB'ler neredeyse artık kullanmıyoruz. Type-C girişi olması açısından biraz cazip geldi bana. Fiyatı da dediğim gibi arkadaşlar yani pahalı aslında. Tabi kupon ve kampanyadan faydalandığı için aldık. Bakalım, ihtiyacım vardı çünkü elimde bataryalarım vardı ve bir power bank yapmak istiyordum. Onu da ilerleyen zamanlarda sizlere göstereceğim. Şimdi ilk başta arkadaşlar ürünümüzün çalışma görüntüsünü görelim hep birlikte. Bakalım ürünümüz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Arkadaşlar ekrandaki voltaj sizi yanıltmasın. Micro S, daha doğrusu USB çıkışımız direkt 5 volt ile ayarlı arkadaşlar. 2.4 amper 18 watt şarj gücünde şu an. Enerji veriyorum ve karşımıza şu an ürünün şarj olduğunu, yani in şarj girişi olduğunu söyleyen bir simge yanıyor. Yani aslında bakalit ekrandan bir farkı yok. Sadece daha aydınlık bir ekrana sahip. Şarj olduğunu dile getiriyor. Bakalım ekranı kapatabiliyor muymuşuz? Ve bu arada %100 diyor arkadaşlar. Çünkü piller takılı değil.
Ekranı kapatamıyoruz. Ayrıca LED de yok arkadaşlar bunda. Diğerinde LED vardı. LED aydınlatma. Şurada bir tuşumuz var. Ama LED aydınlatmaya ait bir çıkışımız falan yok. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Acaba tuş ışığı kapatabiliyor mu diye zorlamaya çalışıyor ama maalesef ışık kapanmıyor. Işık sönmüyor. Sürekli yanıyor. Ve bu pildeyken sürekli yanarsa bu baya büyük bir enerji harcıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım belirli bir süre sonra bu ekran kapanma moduna giriyordur. Şimdi multimetre üzerinden arkadaşlar voltaj kontrolünü yapalım. Bakalım kaç volt geliyor çıkışlarımıza. Kablolarımız baya birbirine dolanmış dostlar. Şöyle multimetremizin voltajını biraz düşürelim. 3.83 voltluk bir enerji gönderiyor arkadaşlar çıkışına. Yani pili şarj etmek için bu arada. Bakalım micro USB üzerinden bir deneyelim. Micro USB girişi de var arkadaşlar bunun. Dostlar micro USB kablomuzu USB çıkışımıza takıyoruz. Bakalım oradaki şarj değerlerimiz nedir? Aynı şekilde mi şarj ediyor? 5.4 volt galiba. Tam olarak voltajı ölçmedim ama normal USB arkadaşlar. 18 amperlik bir USB çıkışı. Hızlı şarj yani. Kırmızı daima hızlı şarj anlamına geliyor. USB'lerin çıkışları arkadaşlar. Burada tabii ki yeşil USB kullanılmış. O da ayrı bir konu. Hızlı şarj özelliği olduğu iddia ediliyordu ama yeşil USB kullanılmış. Siyah ve yeşil USB'den ibaret arkadaşlar. Şöyle bakalım voltajımıza. O arada ekranımız kapanmış. Yine 3.78 yani. Şöyle doğru şekilde bağlayalım propları. 3.78 voltajı ölçüyorum. Hatta TMC'de bir fark var mı onu merak ettim arkadaşlar. Tekrar TMC kablomuzu takalım.
3.83-82 volt arkadaşlar. Yani micro USB ile Type-C arasında bir fark var. Tabii ki burada kablo kalitesi de fark oynuyor. Tabii bir de Type-C'ler hızlı şarj özelliği olduğu için, yani eski micro USB'lerde yanlış hatırlamıyorsam hızlı şarj özelliği yoktu. Burada biraz voltaj kaybı oluyor. Tabii bu voltaj arkadaşlar pillerimize gelen voltaj olayıdır. Bilginiz olsun. Yani aslında şu an pil takılı değil. Biz ürünü yanıltarak ürünün testini yapmaya çalışıyoruz. Yani sizlere hem göstermek hem de ürünün çalışıp çalışmadığını test etmeye çalışıyorum. Hem de sizlere göstermek istiyorum. Hatta bir güç takalım arkadaşlar. Bakalım micro USB'lerimizden ne kadar güç verecektir. Daha doğrusu enerji çıkışı alacağız. Güç takalım derken arkadaşlar bunu düzeltelim. Bir enerji çıkışı almaya çalışacağım. Üründen şu an Type-C üzerinden şarj olurken hatta Type-C'yi çıkaralım. Micro USB'yi takalım. Verecek mi acaba enerji? Çünkü pil olmadığı halde pil varmış gibi test etmeye çalışıyoruz. 5 voltta çalışan bir led arkadaşlar bu. LED ışığımın şöyle bağlantılarını USB üzerinden yapıp enerji vereceğiz bakalım. Enerji alabilecek miyiz acaba? Pil olmadığı halde şarjdayken. Siyah proba takmak istiyorum arkadaşlar. Siyah USB'ye takmak istiyorum. Düşük voltaj. Yakamadık arkadaşlar çünkü enerji yok. Şöyle bağlantıyı keselim. USB çıkışımıza enerji geliyor mu acaba? Yanlış mı taktık acaba çıkışları? Yakma işimizin sebebi olabilir mi? Evet arkadaşlar, yanlış takmışız kabloları. Eksi artı karışıklığı yaşamışız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ledimiz yanıyor şu an. Yani aslında şarj olurken çıkışlardan enerji alabiliyoruz. Yalnız enerjimiz niye dalgalı? Büyük ihtimalle çünkü dalgalı bir enerji gönderiyor bataryaya. Onunla alakalı diye düşünüyorum. Enerjimiz görüyorsunuz arkadaşlar ekranda dalgalanıyor. Şöyle baktığımız zaman da LED'lerimiz dalgalı yanıyor. Tekrar ölçüyorum. 3.87 volt bir enerji şu an mevcut. Hatta Type-C girişini takarsak aynı dalgalanma olacak mı? Onu da bir bakalım arkadaşlar hep birlikte. Yine arkadaşlar ışığımız dalgalanıyor. Tekrar voltaj ölçmek istiyorum USB çıkışından. 3.97 voltluk bir enerji alıyorum. Tabii ki bataryalarımıza da 3.82 voltluk bir enerji gönderiyor. Evet arkadaşlar, umarım detaylı bir şekilde sizin için ürünü inceleyebilmişimdir. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın. Sosyal ağlarınızda paylaşmanız benim için çok değerli. Eşinizle, dostunuzla. Çünkü sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videoların devamı geliyordur. Lütfen videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenip, paylaşıp, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın sizden sonra izleyecek arkadaşlar için. Çünkü her zaman ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça değerli ve güzeldir arkadaşlar. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Fikriniz, görüşünüz yoksa bir nokta bir kalp bırakırsanız bu bizim için çok değerli. Videoların ön plana çıkmasını sağlayacaktır. Hem beğenileriniz hem yorumlarınız hem de sosyal ağlarınızda paylaşmalarınız arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.